Sevgili dostlarım, Mevlid Kandilinde nasıl ibadet edilmelidir? Bunlardan bahsedeceğim. Mevlid Kandilinde yapabileceğimiz ibadetler nelerdir? İnşallah bunları öğrenelim. Bu ibadetleri uygulayalım. Değerli dostlar, bu ibadetleri uygulayalım. Allah'ın izniyle inşallah sevabından istifade edelim. Çok güzel gün. Yılda bir defa geliyor hocam. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem doğum günü. Tabi esasen bütün kandillerde, bütün kandil gecelerinde yapılabilecek, belki yapılması gereken Allah-u Teala'nın affına, mağfiretine, rızasına nail olmak, o bol bol sevabından istifade etmek, manevi olarak bir ilerleme kaydetmek, bütün bunlar için kardeşlerim vesiledir yahu. Şimdi ben bu sohbetimizde Allah nasip ederse size kardeşlerim inşallah e, Mevlid Kandili'nde yapılacak ibadetlerden biraz bahsetmek istiyorum. Kardeşlerim, böyle güzel günlerde Mevlid Kandili de içinde Rabbimizin kelamı, Hazreti Peygamber aleyhisselama inen en büyük mucize bizim kerim kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'dır. İnşallah bizler de bol bol Kur'an okuyalım. Kur'an'la olan irtibatımızı, Kur'an'la olan bağımızı kardeşlerim biraz güçlendirelim şöyle, değil mi? Kur'an'la olan bağımız biraz güçlensin. O gün kandil günlerinde mesela akşam namazını, yani her vakte gitmek lazım da, şimdi o gün beş vakit camide kılın desem bana doksan beş tane mazeret sayarsınız. İşte hocam işim vardı, şöyleydi, böyleydi, çalışıyorum zaten, üç var diye çalışıyorum falan. <laughs> Tabii bir şey demedim. Müsait olanlar gidiyorlar ama camiye, değil mi? Heh. Ama yani eğer evdeysek kandil günü kardeşlerim bakın akşam namazını, ondan sonra yatsı namazını, dikkat edin buraya, akşam namazını, yatsı namazını özellikle camide cemaatle kılmaya gayret edin. Bir. İkincisi, çocukları da yanınızda götürün hocam. Çocuklar da alışsın.
O sonra diyorsun ki hocam bizim çocuk namaz kılmıyor ama alıştır küçükten. Kandil akşamları akşam namazına camiye gidin cemaate. Güzel güzel böyle namazlarınızı kıldıktan sonra camilerde kandil sohbetleri olur. Mevlidler okunur, salavatlar, tesbihler, dualar, zikirler yatsıya kadar. Akşamla yatsı arası zaten kısa artık. Ondan sonra yatsı namazı kılınır, dualar yapılır, kandilleşilir ve herkes evine. Eve döndükten sonra yine bir takım böyle kendi ailenle beraber dualar, salavatlar güzel olur. Bir Yasin okusan çok hoş olur mesela. Salavatlar okusan çok hoş olur. Yapılabilecek iş çok. Ama özellikle Kur'an okumaya, okuyanları dinlemeye, camilerdeki mevlid ve Kur'an ziyafetlerine katılmaya, Allah'ın kelamına olan, Allah'ın kitabına olan sevgimizi, saygımızı, bağlılık duygularımızı e, yenilemeye kardeşlerim ne yapalım? Gayret edelim inşallah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bakın çok salavatlar getirin. Buyurdu ki Hazreti Peygamber aleyhisselam, yeryüzünde Allah'ın böyle gezen melekleri vardır. Dolaşırlar onlar, gezerler. Nerede ümmetimden birisi bir salatü selam okursa bana, o melekler o ümmetlerimin okuduğu salavat-ı şerifeleri bana ulaştırırlar. Ya Resulallah, falanca yerden falanca ümmetin sana selam gönderdi der. Ben de sizin selamlarınıza karşılık veririm. Ya gördün mü? Bol bol Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. on tane, elli tane, ya sayıya takılmayın. Okuyabildiğin kadar çok. Okuyabildiğin kadar çok. Oku inşallah. Sen istifade edersin. Sen istifade edersin. Kaza borcun varsa o akşam mesela kaza namazlarına başla ya. Namazlarında aksaklık, eksiklik falan varsa de ki ya Rabbi sana söz veriyorum be. Ya Rabbi sana söz. Şu Resulullah'ın doğduğu hafta, şu Resulullah'ın doğduğu Mevlid kandili şahidim olsun. Ben artık namazlarımda eksik bırakmayacağım. Eksiklerimi de gücüm yettiğince tamamlayacağım. Sen de bana yardım et ya Rabbi. Namazlarımı güzelce kılmam hususunda bana yardım et Allah'ım. Yap bunu be. Yap bunu.
Başını önüne eğ bir düşün, içine dön, özüne dön, vicdanına dön. Gönül dünyana bir bak. De ki ben kimim yahu? Ben kimim? Ben nereden geldim, nereye gidiyorum? Ben ne yapıyorum? Benim Rabbim benden ne istedi? Ben ne yapıyorum? Bunları bir sor kendine Allah için. Hayati meselelerde derin derin düşüncelere girin canlarım. Geçmişin muhasebesini, geçmişin murakabesini yapın. Şimdinin, geleceğin bir planını çizin. Ben bundan sonra namazlarımı aksatmayacağım bir. Beş vakit namazımı düzgün kılacağım. Her gün yüz tane tevbe istiğfar. Her gün yüz tane, yani estağfirullah. Yüz tane Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Yüz tane la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ben bunları söylemeden hiç uyumayacağım. Ömrüm boyunca her gün bunlar benim en az okuyacağım tesbihlerim olacak. Böyle kararlar alın mesela. Hayatınızı planlayın, programlayın. Ben bundan sonra haftada bir tane, haftada bir gün, yani her hafta bir akrabamı ziyaret edeceğim. Yanına gidemezsem telefonla arayacağım. Her hafta bir gün akrabalarıma ziyaret için bir zaman ayıracağım. Beş dakika mı, on dakika mı, neyse. Yanına gidiyorsam bir saatimi ayıracağım. Gidip halini hatırını sorup duasını alıp çıkacağım. Gidemedim, müsait olmadım, telefonla arayacağım. Amca, hala, dayı, teyze, büyükler, komşular, yakınlar var. Sıla-i Rahim denir buna ki öyle sevap, öyle sevaptır ki. Oo. Sıla-i Rahim'i kesmek fakirliğe sebeptir ha. Bak bak. Sıla-i Rahim'i kesmek hacılar fakirliğe sebep olur, haberin olmaz. Küsler, dargınlar barışsın, kandildir bak. Helalleşelim. Geçmişlerimize, ölmüşlerimize dua edelim. Yasinler, tebarekeler okuyalım, Fatihalar okuyalım. Üç beş hayır yapalım. Ya Rabbi şu sadakamın sevabını anamdan babamdan bütün geçmişlerime hepsinin ruhuna hediye ettim deyin. Okuduğunuz Fatihaların, Yasinlerin sevabından ölmüşlerinize gönderin. Onları sevindirin. Yarın bir gün siz, biz ölüp gittiğimizde Bizim çocuklar da bizim arkamızdan yapar bunları ha. Ona göre. E tabi. Tabi. Allah-u Teala mübarek kandili en güzel şekilde değerlendirmeyi nasip eylesin. İnşallah biz size duacıyız. Kardeşlerim siz de dualarınızda inşallah bizleri unutmayın.